Poncikplay. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
En beklenen parti videosu işte gördüğünüz gibi başlıyor. Melis arkadaşımız da burada. Herkes geliyor. Mira Y T mi? Mira Y T.
What? O kadar fazla kişi var ki ve herkes de pembe.
Hadi havuza girin. Havuza havuza girin.
Havuzda taşarız bir kere, taşarız.
Bir şey olmaz. Çok komik olur. Bazıları eve giriyor bu sıra. Ha, giymemişler.
I'm recording.
Girin.
Bence artık eve girelim, bayağı kişi oldu.
Hayır arkadaşlar, biraz daha beklememiz gerek. Hadi girin.
Arkadaşlar bu arada ee, bizde de oldu. O yüzden videoyu erkenden başlatamadık. Ee, ve
Çok kalabalık olduğumuz için belki e, gelemiyorlardı.
kalabalık olduğumuz için gelemiyoruz. Teleport olmuyor. Sizde de olduysa sorun yok. Şu anda bizim yanımızda olan arkadaşlar, şu anda bizim yanımızda olan arkadaşlar bir daha bir kere daha yapacağız parti.
Çünkü
Onun tarihini ayarlayacağız ve gelmeyen kişiler de o partiye gelecek yani.
merak etmeyin.
Ayarlayacağız onu.
Ama şöyle olacağını düşünüyoruz. Belki bebek parti yaparız. Bebek.
Aynen olabilir veya Blackpink yani pembe ve siyah bir konsept yapabiliriz. Onu daha düşünmedik ama onun tarihi ve e, konsepti çıkınca size de haber vereceğiz.
Arkadaşlar bakın, birimize istek attığınızda diğerimize atmayın. Mu, mu, maalesef ayırt etmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar çok güzel bir parti oluyor.
Bakın arkadaşlar, evimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Puçi. Puçi puçi puçi. Bakın ne yapıyorum Melo bak.
Hayranlara bakın, aynı şey gibi, diskodaki gibi oldu.
Takipçi. Aa, Elif benim saçımı yapmış. Bak Elif diye bir yanımda bak, pembe saçlı.
Evet, çok tatlı.
Aa, kaptılar. Dans etmeyin.
Ay.
Kaptılar. D J Miroşko
Ay, fotoğraf çekineceğim, durun. Oh my god.
Arkadaşlar bir fotoğraf çekerek atabilirsiniz yalnız. Böyle çok güzel çıkıyor. Böyle yanlardan çekiyorum şu an ben. Arkadaşlar hadi üst kata çıkıyoruz. Bekleyin, hayır hayır.
Bazı kişiler giyiniyor bir.
Ponçik tells me you are too cute, but you are cute too. I love you, but you always you.
Evden çıktım ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar herkes online olmaya başlıyor. Hatta arkadaşlık listesini bile doldurdu sayılırlar. Hadi Melo çok güzel. Hadi dans edin
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh.
Her yerde oldu.
Benim ne yaptığıma bakın.
D J pisti benim. Şimdi bakın. Şimdi bakacağım.
Oh my gosh, oh my gosh.
Keşke poncikplay yazsam.
Let's go to Underlight. Yes, party, do party, do party.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an acayip şaşırdım. Ha, bütün pisti dolduracaklar sayılırlar.
Arkadaşlar bu videoyu, videoları gördüğünüzde sakın üzülmeyin.
Arkadaşlık listesine gitmiyor.
Sakın üzülmeyin. Sizler de, sizler için de yakında bir parti gelecek zaten. Üzülmeyin sakın ama.
Arkadaşlar çok kişi var. Sizin hepsini eklemeye çalıştık ama çok uzun sürdü arkadaşlar.
Bu arada
Bin tane istek vardı bildiğiniz.
yani arkadaşlar kanaldan fazla istek geldi.
Hayır neredeyse, neredeyse, ne ne neredeyse. Aslında kanaldan fazla değil ama arkadaşlar yüz istek, yüz istek gö- gösteriyor. Ama normalde biz bin abone olduğumuz için e, yüz bin ne kadarsa on tane on tane yüz istek geldi. Bilmiyorum pek mi ama sizin hepsinizi eklemeye çalıştık. Gelmeyenler üzülmesin. Hadi içecek içelim. Neredesiniz? Gelin yemek yemeye. Yemek ne alaka?
Nerede yemekler?
Burada bak burada.
Yemek yiyeceğiz, su içeceğiz.
Mira sen de gel bak. Arkadaşımız Lale de geldi. Ponçik de geldi. Gelin. Hadi fotoğraf çekinelim. Ben sizi çekeceğim.
Hep beraber güzel bir fotoğraf alalım.
Şirin suratlı bir erkek var.
Kızlar bir yanımıza ge- yanıma ge- gelsenize. Hep beraber üçümüz yan yana gelelim ve arkadaşlarımızla beraber güzel bir fotoğraf çekelim.
Evet.
Gelin kızlar.
Efsane fazla kişiler var arkadaşlar.
Gelin kızlar.
Bakın herkes ekranımıza geliyor.
Kızlar gelin.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Kızlar gelin.
Size fotoğraf çekiniyorum. Hadi buradan çekelim herkesi.
Güzel bir fotoğraf çekelim. Hadi gelsenize yanıma.
Ben sizi çekeceğim.
Buraya gelin bence.
Herkes yanıma yaklaşıyor. Yapmanıza gerek yoktu. Böyle buraya çekelim. Bazı arkadaşlarımız bizi ışınlanmamış. Bazı değil de çoğu ışınlanmamış. Ama merak etmeyin, dört grupların
Arkadaşlar biz bile arkadaşlar biz bile zor ışınlandık yani.
mesela bir Melis arkadaşımız ışınlanamıyor. Biz ona ışınlanıyoruz takipçilerden bazıları.
Çünkü bir sürü kişi var ve oyun bug'a girdi resmen. Dünyadaki en büyük oyun bug'ı olabilir yani, o kadar derece.
Aslında arkadaşlar
Kocaman bir bug oluştu ve o yüzden giremedik.
siz biliyor musunuz bilmiyorum ama biz bir keresinde Miray'la sadece tek bir adada kalmıştık.
Biz bile giremedik.
Sadece ikimiz adadaydık.
Sadece ikimiz. Aynen bir ada vardı. Biz sadece ikimiz vardık. Ve ben orada fotoğraf çekilmiştim. Ama size gösteremiyorum tabii. Ama gösterseydim gerçek diyordum. Çok eskilerden ama. Arkadaşlar çok eğlenceli. Hadi üst kata çıkıyoruz.
Hadi çıkalım.
Ay ben çıkamadım.
Ben de çıkamadım.
Mira herkes çıkarsa onlar da çıkar. Gelin. Gelin.
Oh my god.
Gelin fanlar.
Arkadaşlar, arkadaşlık isteği göndermeyin.
Şuraya geçelim. Oh. Oh be. Kızlar herkes otursun lütfen, sizi çekeceğim. Gelin size otururken çekeceğim güzel.
Ay sana bir şarkı söylüyor. Öpücük, öpücük, öpücük şaşırdım.
<laughs> Öpücük öpücük şaş.
Vallahi ben de şaşırdım. Bir sürü istek geliyor.
Öpü aynen. Arkadaşımızın listesi bile doldu arkadaşlar. Yani dört hesaba ancak sığdırabildik diyelim. Ancak.
Arkadaşlar.
Gelelim hadi.
Arkadaşlar.
Ben hemen buradan çekiyorum sizi.
Oh, no, oh, no, I don't wanna place me.
Aa!
Oh, no, oh, no, I don't wanna place me. Niye herkes? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Benim bu videomu görünce, benim bu videomu görünce niye bir tek pembe yapmış sorabilir miyim? Ya resmen bir tek pembe, mavi ben varım ya. Bir de Mira var yani. Resmen.
Ben.
Hayır. Aylin var. GameStar doksan sekiz var. Yani var yani Melis var.
Ama pembeli.
Mesela sen varsın.
Ay düştüm.
Arkadaşlar düştüm de.
Ya gelmeyin yanıma. <laughs> Fotoğraf çekin yani.
Elvin'cim, Ecrin Nur'cum ve Elis'cim gelsenize, yukarıdayız biz.
Şu kız olduğu için pembe seçmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar çoğu kişi kız, hatta hiç erkek bile olmayabilir.
Bir de çok fazla pembe kıyafet.
Çoğu kişi kız olduğu için pembe seçmişler.
Niye gelmiyor?
De vizit yapamıyorsunuz öyle.
Ya da belki çok... Ya da...
Hadi, hadi atlayalım, aşağı atlayalım.
Şuraya bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada bence bir de pembe kıyafet çok fazla var.
Ay, Eylül baksana, hadi yanımıza gel, çok fazla kişi var.
Burada kişiler var. Gelin. Gelin. Mira aşağı in. Melis.
Hayır, yukarıda daha çok kişi var.
Aşağısı daha güzel. Bak burayı daha çok severiz.
Burası daha güzel Eylül.
Şu an burası efsane patlıyor.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar benim de kanalıma abone olun bu arada.
Evet.
Anam ben niye aşağı düşüyorum ya? Takıldım. Ee, bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşımıza
Ee, Elvin'cim niye gelmiyorsun yukarıya?
bakın. Aa, çok tatlıydı.
Arkadaşlar kanalım adım Melis. İki, iki, e, kanalım adım Melis Melek. E, profil fotoğrafımda mavile.
Bak. Arkadaşlar. Şimdi Miroşko'nun evinde parkur yapıyoruz. Oo! <laughs> Arkadaşlar.
Benim evim ciddiyen doldu.
Oh my.
Oh my, oh my, mama, mama,
My, oh my, oh my girl. Yere düştüm, artık çıkışı yok. Ben bittim.
Oh no! Oh my, oh.
Hadi aşağı düşsün herkes. Ya ben artık çıkamayacağım.
Niye?
Yoksa offline olmam gerekiyor. Yani. Gelin hadi aşağı düşün çocuklar.
Du di di tut.
Di du di.
Aa, gidelim.
Biri benimle aynı, sadece saçı aynı değil.
Da du di du du da du da di du da di di da di du du.
Ha, what? Arkadaşlar petlere bakın. Mira. Benim de petim var.
Oo,
Mira pet.
pet
Üst kısımlardalar. Aynen. İşte var ya, ben onu fark ettim.
Oo, gelsenize petler. Benim petim yok arkadaşlar.
O du di du di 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 di.
Yani var ya, kullanmak istemiyorum. Du di di.
Kam diyorum. Kam kam kam.
Benim evim, sonra Ponçik'in evi ve Mira'nın evi.
Mira at kam diyordum. Kam kam kam.
Oh my god, eve gitmeyin arkadaşlar.
Ama benim oyundan çıkmam gerek o zaman.
Arkadaşlar eve gitmeyin.
Senin evine.
Benim evime mi? Oh my godness, evim çökecek.
<laughs>
Burası sadece maviler için bir ev olabilir mi acaba? Çünkü
Benim gitmem gerek oyundan çünkü ee, ben evimden çıkamıyorum.
oh no, oh no, oh no, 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 no.
Ana bir fikrim var.
Arkadaşlar parkur yapıyoruz. Hadi gelin. Parkur, parkur, parkur. Parkur başla parkur.
Parkura parkur parkur.
Parkur başla parkur. Parkura başla parkur.
Parkura parkur parkur. Parkura parkur parkur.
Arkadaşlar sadece benim salonum parkur, haberiniz olsun.
Arkadaşımız seviye geliştiriyor.
Arkadaşlar zaten benim de yakında ee, bir tane videom daha gelecek. Ben de ee, para biriktireceğim. Şu anda on yedi bin dört yüz on bir liram var. Ve ben de otuz bin lira yaptığımda ben de bir ev alacağım yakında.
Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Arkadaşlar Alya'nın evine gidiyoruz. Takipçilerimizin evine.
Bir dakika beni bekleyin.
Alya. Arkadaşlar Ela ve Alya'nın evine gideceğiz. He.
Neredesiniz? Ben de kayboldu herkes.
Ela ve Alya'nın evine gidiyoruz. Evet. Ela ve Alya'nın evi var işte bu. Arkadaşımızın evine beğendiler çöksün arkadaşlarımızın hepsi beğensin arkadaşımızı.
Neredesiniz?
Bakın.
Bir söyleyeceğim de ben sizi bulamıyorum.
Şurada bak. Sen ışınlandın mı arkadaşlarımıza?
Oh my god. Durun.
Hadi gelin. Işınlanın arkadaşlar. Nermin.
Hmm.
Ha, şey Ela ve
Arkadaşlar size vizitlemeye çalışıyorum.
bakın. Arkadaşımızın evi çok güzel.
Oh my god.
Bak.
Olamaz. Ben artık yine vizitlenemiyorum.
Bak. Arkadaşımıza inanamıyorum. Ne güzel bir evi var. Bak, parti salonu yapmış üst kata. O zıplayabiliyoruz burada değil mi? Bak burada zıp-
Bir şey söyleyeceğim, ben yine size vizitlenemiyorum artık.
Bakın arkadaşlar. Ne yapacağız artık? Hadi koşun arkadaşlar. Oo, mutfağı da güzel. Raflar bile.
Galiba teleportlandım.
Ben şu an bir şey yemek istemiyorum. Aç değilim.
Evet, neredesiniz arkadaşlar? Burada bir arkadaşımızı görüyorum.
Şey, Ela ve Alya.
Nisa Ponçik'le hepimiz de kaybolmuşuz ve aynı eteklere sahibiz.
Ee, arkadaşlar şu an arkadaşımın adı e, gösteriyor. Sen bizi visit yapamıyorsun.
Yo, ben de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada çok güzel. Yatak odası. Aa, Ponçik gücü seven de yanımızda.
Kızlar, bir şey söyleyeceğim. Benim yanımda e, birkaç tane arkadaşımız var da onlar da benim gibi şey olamıyorlar. Öpücükler gönderiyorlar. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız o bir yerde kalmış Melis'le ve biz onların yanına gidiyoruz.
Şu anda yanımda Zeynep var, Nisa Poncikplay var ve e, arkadaşlarımızdan Lisa var, Ceren Yıldız var.
Nisa, Ceren Yavuz. Yani biz ışınlanıyoruz arkadaşlarımıza.
E,
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlarımızı burada topladık. Herkes kaybolmuştu. Herkese kam diyeceğiz şimdi. Şimdi ben bu kişinin evine girmek istiyorum. Gelin, gelin arkadaşlar, bir torba. Bir sürü kişi geliyor. Bir torba yani, bir torba kişi. Torba. Bir milyon kişi de denebilir. Her, herkes beğensin beğensin evlerini. Gelin. Girin arkadaşlarımız. Bakın.
gerçekten çok fazla kişi var.
Arkadaşlar sıfır, bir, iki, üç.
Dört, aa iki kişi kaldı. Ben girince belki girerler. Girerler, gelin. Arkadaşlarımız lütfen girin. Çıkmayın. Burası kimin evi? Super Girl Ponçik Play'in. Çok güzelmiş.
Şu anda biz burada bayağı bir kişi toplandık gelemeyenler olarak. Zeynep'cim var, Lisa'cım var. Ben varım.
Arkadaşlar şimdi evimizi gezelim. Gelin aşağı, gelin gelin.
Beni takip ediyor arkadaşlarımız.
Oh no. Şimdi arkadaşımızın diğer yerini gezelim.
Bırakın beni geçeyim.
Ar oh Mela! Ne yaptın? Buradan bu.
Oo, videoda da bug oldu. Bugıt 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 dürüstü.
Arkadaşlar şimdi e, çok değişik bir şey oldu arkadaşlarımızla buluşurken. Arkadaşlar çok değişik. Benim farkına varamadığım şey bu şu an. Ben giyinirken herkes benim yanıma gelmiş. Düşüyorum hep.
Lisa benimle aynı kanatlar var. Lisa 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 Lisa.
Melo bak.
Melo Melo. Çok güzel. Aa, yine düştüm.
Arkadaşlarımız çok değişik
Bunu gerçekten ben de deneyeceğim.
oluyorsunuz. Oluyorsunuz. Aa, düşmeyin. Düşmeyecektim.
Oyunun bug'ını buldum.
Aa!
Aa, aa, aa.
Aa!
Oyuna tekrardan girdik. What?
Herkese sorun oldu.
What? Yine evi düzenleye basmış olabilir mi?
What? What does it mean? I'm not sure. I'm not sure. Pants.
Oh, I'm not sure that too. Yeah, what you got? I'm oni, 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 get me.
Arkadaşlar. Onu, onu.
Arkadaşlarımız bana kızıyor galiba.
Bakın.
Bence.
<gasps> Melo. Bakın. Melo arkadaşlarımızla çok değişik bir şey bulduk.
Ne bulduk?
<gasps> Evin kapısına geldin. Aa, yere düştü.
Oh.
Evet arkadaşlar şimdi düştük ve çok değişik. Arkadaşımın evi süper. Yani Super Girl Ponçik Play'in evi çok güzel. Ee, sonuncu bug'ımızla bitiriyoruz.
Herkes eve gelsin. Arkadaşlar şimdi e, arkadaşlarımızla bu bug'ımızı bitiriyoruz. Bitirmek istiyoruz. Herkes geliyor. Burada değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Aa, düşüyorum. <gasps> Düşmedim. Keşke çekebilsem. Çekebilirim aslında. Şuradan hemen silelim bir fotoğrafımızı. Arkadaşlar çok değişik. Şimdi e, çok değişik bir şey. Arkadaşlar şimdilik ekstra minik bir tane bir de takipçilerin ev gezme partisi oldu biraz. Ee, şimdi hadi dance floor'a gidelim. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Bakın köprüden düşüyorum bildiğiniz. Bak arkadaşımıza bakın. Oo, düştük. Evet arkadaşlar. Umarım gelirsiniz. Help me please. What? Heh, gelin arkadaşlar dışarı çıkmışken hadi gelin. Evet geliyorlar. Hadi gelin dance floor'a. Evet. Yerden dance floor derim. Here, meet me at the dance floor. Arkadaşlar hadi gelin. Herkes gelsin, gelin. Dance floor'a, dance floor. Aa, arkadaşımız da gelmiş. Şimdi hazır diyelim. Gelin. Oh, işte güzel bir son. Like, like, like istiyorum. Abone istiyorum. Like, like, like istiyorum. Abone istiyorum. Bye bye. Partiye katılmayanlar lütfen üzülmesin. Belki de bebek kostümü partisi yaparız. Bye. Bye.